Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce video nokta com için İngilizce'de ileri düzey kelimeler hazırlıyorum ve bu serinin ilk dersiyle karşınızdayım. Dersimizde ilk etapta kelimelerin anlamlarını, eş anlamlarını ve son olarak örnek cümlelerini göreceksiniz. Daha sonra burada gördüğümüz bütün cümleleri ana dili İngilizce olan konuşmacılardan bir kez daha dinleme şansına sahipsiniz. Dikkatle dinlemenizi ve izlemenizi tavsiye ederim. İlk kelimemizle başlıyoruz. Aback. Bu kelimemiz daha çok deyimsel bir kullanım olan taken aback şeklinde karşınıza gelecek arkadaşlar. Anlam olarak taken aback nasıl bir anlam içeriyor? Şimdi buna bakıyoruz. To be very shocked or surprised by someone or something. Birinin sizi çok fazla şaşırtması karşısında bulunduğunuz durum. İlla ki bir kişi mi olması gerekir? Hayır. Bakın açıklamanın son kısmında or something demiş. Şaşırtılmış olmak, şaşırmış olma durumudur. Türkçe'ye çevirirken biz bunu tek kelimeyle şaşırmış olarak çevirebiliriz. Ayrıca afallamış olarak da çevirmemiz mümkündür. Eş anlamlarına bakıyoruz. Kelimemizin eş anlamlıları bewildered, confused, confounded, surprised, shocked ve distracted. Bu kelimeler de yine çok şaşırmış anlamlarına veya şaşırmış anlamına gelir. Örnek cümlelerimiz var. Bakalım. For a moment, bir an için, I was completely taken aback by her request. Onun ricası karşısında bir an için tamamen şaşırdım kaldım. Yorum katabiliriz çevirilerimize ki benim şu an yaptığım budur. I was rather than taken aback by his honesty. Rather than bölümünü oldukça, oldukça fazla olarak kullanalım. I was rather than taken aback by his honesty. Onun dürüstlüğünden oldukça, onun dürüstlüğü karşısında oldukça şaşırdım. Çok şaşırdım anlamı var. He was taken aback by her directness. Directness, açıkça her şeyi ifade etmek, dürüstlük, dürüstçe ifade etme, dürüst olma durumu. He was taken aback, şaşırmıştı. By her directness, onun açıkça konuşması karşısında veya dürüstlüğü karşısında şaşırmıştı. Taken aback'teki şaşırmanın çok fazla şaşırmak olduğunu da unutmayalım. Şimdi bu gördüğümüz bütün kalıpları ve örnek cümleleri bir kez daha tekrar edelim. Fakat ana dil İngilizce olan arkadaşlarımızdan bu cümleleri dinleyeceğiz. Dikkatle dinlemenize fayda var.
Be taken aback.
To be very shocked or surprised by someone or something.
Synonyms: bewildered, confused, confounded, surprised, shocked, distracted.
For a moment, I was completely taken aback by her request.
I was rather taken aback by his honesty.
He was taken aback by her directness.